Selam arkadaşlar. Evdeyim şu anda. Bugün video çekmeye fırsatım olmadı. Torunum geldi, oğlum geldi. Biraz oynadık, ettik. Tabii uyku vaktimiz de vardı. Onu da aldık uykumuzu. Sabaha kadar çalışacağım. Saat 6'ya doğru işim bitiyor. Sonra da oğlumu havaalanına götüreceğim. İngiltere uçuyor, Manchester'a. Yarın sabah inşallah. Onu havaalanına bırakacağım. Ondan sonra eve geldikten sonra anca yatıp uyuyabileceğim. Aşağı yukarı 8 saat uyuduk yani. Yeter çok şükür. Ha bu arada eşofmanımı gene tekrar giyeyim. Annem öteki eşofmanı çok kritizir'in yaptı. Yani çok eleştirdi. Dedi ki oğlum dedi o da eşofman sana yakışmıyor. Bir daha giyme onu dedi. Dedi bana öteki yıkandığı için dedi mecburen giymek zorunda kaldık öyle bir şey. Ama dedi bir daha giyme onu dedi. Sen dedi çok dedi şişman gözüküyordu, gösteriyordu olduğundan dedi. Tamam dedim ben de. Anacığım bir daha giymeyiz. Emrin olur. Emrin başım üstümüzde. Ondan sonra şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün biraz sosyal medyada gezinirken bu Ali Güven, Sözcü Gazetesi'nin yazarı bir şey paylaşmış. Onu göstereyim size. Evet arkadaşlar, gördünüz. Görseli gönderdim size. Bunu tabii daha detaylı araştırabilirsiniz. Bu kişinin sayfasına Google'dan girip onun yazdığı şeyleri okuyabilirsiniz. Yani ne kadar doğrudur, ne kadar değildir. Yani bu nerelere dayanıyor bu temelleri bilmiyorum. Böyle bir haber yazmış. Sizin için güzel olacağını düşündüm. Onun için paylaşmak istedim. Buraya gelmek isteyenlerle ilgili. Belki de öyle bir şey fırsat vardır. Hani kullanmanız açısından belki iyi bir şey olur diye. Ondan sonra bir şey daha baktım. Dedim ki bu mevzuat nedir? Mesela buraya gelebilmek için neler gerekli? Onları da araştırdım. Ekran resmiyle şimdi onları da size göndereceğim. Sağ olsun kendisi de bana kahve yapmış böyle. Teşekkür ederim aşkım.
Afiyet şifa olsun canım.
Bakın sesi geliyor, görüyorsunuz. Evet, akşamki şeyi de seyretmiş. Ona yapmış olduğum serenatı da seyretmiş.
Evet. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim.
Ne rica ederim her zaman. Her zaman aşkımız baki hayatım.
Biliyorum. Evet.
Arkadaşlar müsaadenizle bir yudum alayım. Şimdi arkadaşlar bu evdeki çekimi fazla uzatmak istemiyorum. Zaten dediğim gibi fazla vakit kalmadı. Aşağı yukarı bir saat sonra hazırlanıp gideceğim. Bugün M29. Bir de gece N42 sürüyoruz. 5.45'e kadar aşağı yukarı sürüyor. İşte eve gel falan saat 6.30 bulur. Ondan sonra zaten uyumam. Öyle tahmin ederim. Gelirim evde bir kahve içerim. Ondan sonra oğlanı zaten evden saat 8 gibi falan çıkarız. Çünkü 8.30'da havaalanında olmasını istiyorlar. Selam arkadaşlar. Bir arabanın içinden tekrar merhaba diyelim sizlere. Evet, ne yapıyoruz? Tabii ki her zaman yaptığımız şeyi. İşimize gidiyoruz arkadaşlar. Ekmek parası mecbur. Yani ekmek parası olmadan değirmen dönmüyor biliyorsunuz.
İşimize gücümüze bakalım. İşimize gidelim. Ekmeğimizi kazanalım ki ailemize rahat bir yaşam imkanı sağlayalım, değil mi? Bütün babaların vazifesi. Şimdi gerçi bu zaman anneler de yapıyor da. Yani bizim şeyimiz, kaderimiz bu arkadaşlar. Yani ben doğdum, çocukluğa geldim. Çocukluğa geldikten sonra bir çalışmaya başladım. 54 yaşına geldim. Bir iki gün sonra 55'e gireceğim. Ondan sonra halen çalışıyorum yani. Kendim bildim bileli. Arkadaşlar yarın akşam bize şey yok. Eğlence yok. Yılbaşı eğlencesi yok arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Gene sarhoş taşıyacağız. Yani çok kötü ya ben. Aslında yılbaşı çalışması tamam bir bakıma para alıyorsun da. Ama abi bazen diyorsun ki hani parası batsın diyorsun ya. Yarın var ya artık yani ne diyeyim size. Yani kusan kusana mı dersiniz otobüslerde? Yoksa bağıran bağırana mı, içkiler yerlerde, şişeler yuvarlanacak. <laughs> Acayip bir gün ya. Gerçi yarınki hattım biraz daha sakin bir hat. Onun için fazla da bir kaos olacağını düşünmüyorum ama Steglitz olacağım yarın M82'de. Herhalde o Steglitz tarafı biraz kaos olma ihtimali var ama diğer tarafı sakin. Sakin bir semt yani. Bakalım ya yarın olsun da görelim. Yarın zaten sabaha kadar şimdi çalışacağız. Sabah da oğlanı götüreceğim havaalanına. Ondan sonra biraz geç yatacağım arkadaşlar. Bugün bizim gece otobüslerinde imkanımız şöyle oluyor. Hani gece böyle bir yarım saat falan oluyor bazen. O zaman bir uykumuz az bir şey alıyoruz. Gözlerimizi kapatıp dinlendiriyoruz. Bugün öyle bir şey yok arkadaşlar. Çok az şeylerim. Mola zamanlarım çok az. Yani öyle bir imkanımız da yok. Hayırlısı ya, bir şey olmaz. Ne zorluklar atlattık biz. Hiç uyumadan Türkiye'ye gitmişim ben. Yani bir şey olmaz. Biz profesyonel şoförüz. Şimdi arkadaşlar şeyde fazla tantana etmeyeyim size. Hof'ta otobüs alalım. Evet, otobüsümüzü aldık. Gözlüğü de taktık. Sürerken takıyorum arkadaşlar. Çünkü ihtiyaç duyuyorum. Biraz da geceleri zorluyor beni. Onun için yani takıyorum. Yani takmasam çok mu kötü olur? Hayır. Kötü olmuyor fazla ama yine de daha rahat ediyorum. Hem ışıkları süzüyor. Öyle bir özelliği var. Onun için takıyorum. Şey diyeceğim arkadaşlar ya. Geliyordum da gene deli oldum ya. Şu abi, şu Almanlara kim öğrettiyse bu araba kullanmayı var ya. İnanın bana kahroluyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Geliyorum var ya, sinir hastası ettiler beni ya. Bir insan trafikten hiç mi anlamaz ya? Abi tren sürüyorlar sanki. Hani öyle duruyor duruyor. Hiç direksiyon ne sağa ne sola. Adam geliyor böyle sokağa dönecek. Köşesi dışarıda ya 10 santim dışarıda. Adam geliyor arkasına. Ulan bir şöyle direksiyonu şöyle bir yapıver değil mi? Yok. Yok abi. Öküz gibiler ya. Sinir hastası ettiler beni ya. 50'lik yolda 40'la gidiyorlar.
Vallahi zor geldim ya. Onların yüzünden kaç saat sabahtan çıkacağım herhalde yola ki yani geç kalmayayım diye. Ya bu kadar uyuzluk olabilir mi ya? Sinir ettiler beni kardeş ya. Yani bunu sizle paylaşmak istedim. Ya arkadaşlar şimdi şeye baktım. Dövizlere baktım da. Şimdi size gönderiyorum dövizleri. Ne olmuş öyle ya? Gördünüz mü arkadaşlar? Euro 15. Ne çabuk arkadaş bu nasıl bir şeydir? Daha ne çabuk, daha düne kadar 12 liraya düşmüştü euro ya. Ben anlamıyorum, bu alınan önlemler hiç mi işe yaramıyor ya? Demek ki insanlar güvenmiyor kardeş. Yani bu iş böyle. Piyasaya güven yok. Zaten euronun o kadar düşüp de veya doların bu kadar düşüp de piyasanın ucuzlamaması buna işaretti yani. Bu kadar basit. İnşallah iyi olur ya. İstemiyorum yani. Gerçekten. Euro benim işime geliyor ama Türkiye'nin işine gelmez. Sırf ben kazanacağım diye de Türkiye kötü olmasın. Arkadaş piyasalar düzene girsin ya. Yarın öbür gün Türkiye'ye dönmeyi düşünüyoruz. Bu ortam. Evet arkadaşlar, Hermannplatz'a geldik. M29'u bitirdik. Şimdi otobüsümüzü kontrol edelim. Bakalım bir şey unutmuşlar mı? Anam bu ne? Üf. Arkadaşlar bir koku var var. İğrenç, iğrenç. Ne diyeyim ben size? Herhalde bir evsiz oturmuş burada. Kokusunu burada unutmuş gitmiş. Böyle bir koku olabilir mi ya? Abi bu nedir ya? Koku adamı terk etmiş. <laughs> Böyle bir şey oldu. Pisliğe bak. Abi işte ondan almak istemiyorum ya. Gel de şimdi bu otobüste yemek ye ya. Kokusu buram buram gelir bana şimdi onun. Bende de var ya pimpiriklik. Neyse arkadaşlar, Alexanderplatz'a gideceğiz. Şimdi orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, Alexanderplatz'tayız. Nurten Hanım'ın sağ olsun hazırladığı makarna salatasını yedik. Karnımız doydu. Şimdi yani bu şeyle karınla bayağı bir çalışır insan. Kahvemi içerim şimdi. Kahve almıştım bugün evden gelirken. Ondan sonra işimize devam edeceğiz yani. Başka çare yok.
Evet arkadaşlar, böyle bir yer burası. Merkezi bir yer. Eskiden buran Doğu Batı Almanya birleşmeden önce burası buranın merkeziydi yani şeyin Doğu Berlin'in. Öyle diyeyim size. Şu ışığı açayım. Dışarıdan şimdi gelirler bize salça olurlar. Onun için kapıyı kapattım. Gerçi biraz hafif bir koku <laughs> arkadan o pis koku ama neyse, duymamaya çalışacağız artık. Karnım da aç arkadaşlar ya. Vallahi bizim mesleğin de zorlukları var da. Sen ne yapacaksın? Arkadaşlar, yemeği mi yesem? Neyse, yemeği yemeden konuşayım. Şeyi söyleyeceğim arkadaşlar ya. <clears throat> Yani sohbet ediyoruz burada. Yarın öbür gün eğer bu videoyu bir Uber'cı dinlerse sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, biz kimsenin ekmeğine müdahale etmiyoruz. Herkes ekmeğini yiyecek. Uber'cılar da öyle. Ben de tabii ara niyet ettim Uber yapmayı. Ama böyle giderse işiniz zor arkadaşlar. Uber'cılar. Biraz yani insanlara saygılı olun. Gerçekten. Şimdi arkadaşlar, bu profesyonel şoförlükte burada otobüsçüler olsun, taksiciler olsun yeterlilik imtihanları var. Bu Uber'da öyle bir şey yok arkadaşlar. Gidip sağlık raporu alıp atlıyorsunuz, ticaret yapabiliyorsunuz. Böyle bir yani özel bir statü bunların şu anda. Ama yarın öbür gün bunu statüyü değiştirebilirler. Eğer böyle giderse zaten öyle tahmin ediyorum, öyle değiştirirler. Şimdi arkadaşlar, burada Almanya'da otobüs yoluna girmeye iki araç izni var. Birincisi başımızın tatlı belası bisikletliler. İkincisi de taksiler arkadaşlar. Uber'ya müsaade yok. O taksi plakası yazması lazım üstünde. Onlara o izni vermişler. Taksiciler de yeterlilik imtihanları var. Sözlüğe giriyorlar, yazılıya giriyorlar. Ya gerçekten çok zor. Ben yaptım kaldım zaman. <laughs> Başaramadım. Onun için yani başaranlar gerçekten çok zorluklarla alıyorlar arkadaşlar ehliyet. Öyle kolay değil yani. Ama Uber'da öyle değil. Uber'da ne yapıyorsun? Gidiyorsun bir sağlık raporu, hemen gidiyorsun şeye veriyorsun. Burada Bürgeramt denilen yere. Ondan sonra onlar sana şeyi gönderiyor, kağıdı göre ondan sonra çalış. P-Schein dedikleri yolcu taşıma izni. Öyle bir şey gönderiyorlar. Ondan sonra çalışıyorsun yani. Öyle bir şey var. Ama bunu düzene sokarlar yani. Bu Almanya gibi yer bırakmaz bunu. Biraz kendinize çeki düzen verirseniz belki böyle bir şeye gerek kalmaz. Ama böyle giderseniz yani tamamen de kaldırabilirler. Türkiye'de kaldırırlar. Düşmüş gözlerine ne olur ıslak ıslak bakma Gecenin nemi düşmüş gözlerine. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Bugün de bu. Nurten Hanım, öpüyorum. Evet arkadaşlar, size bir şey söylemek istiyorum. Dedim şimdi kardeşlerimle bir şey paylaşayım. Burada yaşayanlar bilir. Yeni korona kuralları açıklandı. Bitsin artık şu pis hastalık arkadaşlar ya. Bitmedi gitti anasını satayım. Habire kural açıklıyorlar. Mantıksız mantıksız şeyler. Ondan sonra insan deli oluyor. Kısıtlamalar yani. Bıktık artık ya. Bitsin değil mi? Bitsin yani bence artık. Yeter ya. Psikolojimizi bozdu namussuzlar ya. Evet abi, açıklanan kuralları söylüyorum. Şimdi yeni kurallara göre 10 kişi aşılı dahi olsa bir araya gelemeyecek arkadaşlar. Duydunuz değil mi? Evet. Şimdi bu tabii ki normal aileler için geçerli. Ama bizim otobüsler için geçerli değil arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Bizim otobüsler okunuyor, üfleniyor arkadaşlar. Papaz efendi geliyor. Ondan sonra bir güzel kovayla yıkıyorlar. Bir tasla benim üstüme su atıyor. Ben maske takmıyorum sürerken. Korunuyoruz arkadaşlar. Korona morona bulaşmıyor. Burada 100 kişi kucak kucağa gidiyor. Ne test soran var, ne şey soran var. Aşı soran var. Bir şey olmuyor arkadaşlar. Çünkü okunmuş, üflenmiş ya. Evet, uçaklarda da problem yok. Dışarıda milleti bavul sırasında 2 metre mesafeyle bekletirler. Sonra <laughs> gelirler o mesafe koydu adamın yanına oturturlar yani. Ya mantıksız mantıksız işler ya. Bıktık artık arkadaşlar ya. Bitsin de kurtulalım arkadaş. Nedir ya? Psikolojimiz bozuldu resmen ya. Vallahi arkadaş ya. Bir de neye gıcık kapıyor biliyor musun? Abi YouTube'a giriyorum yani bir şeyler seyredeyim de. Ondan sonra yanlışlıkla bir K harfiyle <laughs> dokandığınız zaman şeyler geliyor, YouTuber'lar. 300 tane falan vardır herhalde bunlar. Hep bu korona haberi yapan. Hepsi de aynı şeyleri yapıyorlar. Günlük istidans değeri, yok işte kaç kişi sağlıklı, kaç kişi şey. Ya arkadaş onlardan da bıktım ya. Yeni bir meslek açıldı ya. Adam <laughs> YouTube olmuş ama baktığın zaman bayağı da izleyen var. Yani vallahi helal olsun yani o kadar kişi yani o haberi duymak için izliyor. Tebrik etmek lazım arkadaşlar yani. Onu izlettiriyorlar yani.
Yani şeyi okuyalım. Kağıdı mesela o şeyden geliyor. Burada Robert Koch Enstitüsü var. Her gün açıklama yapıyor belli bir saatte. Bunlar kağıdı kaptı gibi hemen ekranın karşısına. Altı pijama, üstü ceket. Öyle hemen okuyuveriyorlar. Ne oldu? Yaptık, bittik yani. Oh. Arkadaşlar çok mantıksız şeyler ama bıktım arkadaşlar ya. Bu korona nedir artık, bitsin ya. Diyeceğim arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar ve mutlu son. Geldik, arabamıza bindik. Evimize doğru gidiyoruz. Saat kaç oldu bakalım. Tam 5:16 saat. Ya bir de erken geldim ya. 10 dakika önce <laughs> geldim Hof'a. Yani garaja. Bayağı bir şey yaptık. Bastım yani, bayağı bir bastım yolda. Yollar lambalara denk geldi. 10 dakika erken geldim yani. Bu her zaman olacak bir şey değil. Aha, otobüsün önüne girdim, iyi oldu. Yoksa köşede denk geldiler mi? Burada bekletirler bizi birkaç dakika. Neyse arkadaşlar, vallahi yırttık. Yani gideyim, olmazsa evde biraz yatayım. Bir saat bir saattir değil mi? Aslında oturacaktım ama sonradan düşündüm, bir saat bir saattir. En azından gözümüzün yorgunluğunu alır. Ondan sonra kalkarım, bir kahve içerim. Sonra çocuğu havalanına götürürüm. Arkadaşlar fazla uzatmayın videoyu. Bugünkü tekrar gene bir video yapacağım. Çocuğu falan götürürken <clears throat> getirdikten sonra falan gene bir şey yapmak istiyorum. Ya günde 2 video yapıyorum yani. Şaka maka değil ya. <laughs> Onun için kendimi bu konuda başarılı buluyorum. İnşallah içerikleri de hoşunuza gidiyordur. Yani elimizden geleni yapıyoruz yani. Ya hoşuma da gidiyor arkadaşlar. Yani sırf yani video olsun diye yapmıyorum. Bayağı da bir hoşuma gidiyor. Şurada aradan da alayım. Bayağı da bir hoşuma gidiyor yani. Arkadaşlar arabamızı park ettik. Evimize geldik. Hepinizi öpüyorum. Saat 5.30'u geçiyor. Gideyim biraz yatayım olmazsa ya. Öyle yapalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.